Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Franco oynayacağım. Biliyorsunuz ki T R sıralamasına kasıyoruz. Ama nasıl oluyor, nasıl bitiyor bilmiyoruz. Yani rakip moru almamış. Tamam reis, bekle. Şuraya git. üç saniye sonra bir daha çekeceğim. Gelirse. Haydi. Seni beklemiyorduk baboş. Tamam. Şurada. Burada. Gördünüz. Yapma o hatayı. Yapma o hatayı. Yapma o hatayı. E, verdik mi dersin? Verdik. Verdik. Gel lan buraya. Trek. He, pikleri göstermedim ha. Amon var. Atlas, Kagura falan. Eğer bunu çalabilirsem çalacağım. Anasını satayım ya. Aa, geri çekil, geri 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 geri. Geri. Geri reis, geri. Yapacağım hiçbir şey yok sana. Kusura bakma kardeşim. Tüh. Tamam. Neredesin? Ben dört level olayım ama. Bırak da dört level olayım. Bu attı ha her şeyin. Ah ulan ah. Manam. Mana. Can. Bekleyin. Yoldayım. Bekle. Oo. on numara. Öldü. Bu dört level, dört level değil. Şimdi aldık aldık alamadık, geçmiş olsun. Tamam. Tamam. Ananı satayım. Olmadı be. Bunu bitir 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 bitir. Tamam. Tamam. Tamam hadi. Öldür, öldür, öldür lan. İşte bu. Güzel güzel. Rahat, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ormanın düştü. Heh. Bizimkiler alır. Ama orman sen gitmen lazım kardeş. Hayır hayır hayır. Ölme. Ölme lan. Ölme. Ölme ölme. Şimdi Amon gelecek. Reis Amon gelecek ya.
Amon gelecek. Heh. Yok ki şeyi. Tamam. dört üç. Gel lan buraya. Ee, dört level değil. dört level değil. dört level değil. dört level değil. dört level olsam içimizden geçecek. Bu kesin. Benim hatam. Ben burada ne işim var? Orman, orman. Benim burada ne işim var arkadaş? Bir şey demiyorum. Yorumu size bırakıyorum. Ben bir şey deyince de bir şey de oluyor çünkü. Gelse ilk baştan. Görüyor. üç kişiyiz. Yani. Ah. Hadi hadi hadi. Tamam. At ultini. At ultini. Kurtar bizi bu ihtiyatten. Sıkıntıdan. Tamam. Şu aşağıya aşağıya. Aşağıya. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Oo! on numara. Gel. Bekle. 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 Tamam. Vur. Sıkıntılı kardeşim benim. Ama orman buraya gelseydi var, üçünü de alırdı ha. Vallahi böyle bir şey yok. Hemen git. Tamam, tamam, tamam. Dal lan. Yukarı çıkıyorum artık ben ya. Şöyle görüş vere vere, vere vere, vere vere görüş. Şöyle. Oo, adam öldürdü bile. Burada değil. Burada değildi. Tamam. Buff'larına girebiliriz. Almış burayı. Reis sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Gör, gör, gör. Gör reis, gör. Gör. Tamam. Neredesiniz? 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 Neredesiniz abi? Neredesiniz? Neredesiniz be? Tamam, aldım bunu. Öldürdüm. Öldürdük. Tamam. Rahatız, sıkıntı yok. Bekle burada. Bekle. Bekle. Ama geldi ki.
Vuramadık işte, alamadık. Burayı canımızın pahasına korumamız lazım. Gel lan buraya. Tamam. Öldür onu. Öldür. On numara. Bekle. Bekle. Burada mısın lan? Burada değilsin ki. Nasıl burada olacağım? Bekle reis. Aa, bunu kovalıyorlarmış. Bunu kovalıyorlarmış. Reis bak öldün ha. Bunu ulti atsam çekerim. Öyle zevkine çekeceğim diyeceğim de. Çekemedik. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Haydi. Bu aşağıda ne oluyor? Ha? Aşağıda ne oluyor? Ya başlayacağım senin minyonuna da, geri kalanına da. Ulti atma reis, bekle. Ultisi vardır onun. Ben onu ultileyeceğim. Oyun yapmasın bize. Maksat. Tamam. Yat lan aşağıya. Yat. Şimdi şurada. Da mıdır? Değildir. Burada mısın? Değilsin. Burada mısın? Değilsin. Buradasın. Yeminle elim ka- elim kaçtı ya. Elim kaçtı ya. Şöyle. Şey yapayım da. Atma ultini. Ha. Ah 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 ah. Reis bak sensiz fightlıyoruz abi de. Sensiz fightlıyoruz. Ultim atacak. Ultim attın. Ultim at. Oğlum. Reis. Hem biz siz şey yapıyorsun. Biz sensiz fightlıyoruz ha. Yeminle bak. Ay hazır. Dur adam lord alıyormuş ya. Kim var ayakta? Aa. İyi hepsi yukarıdaymış. Ben gideyim yukarı. Aa, ö, vur şunu. Vur buna. Reis ha. Helal olsun lan. Aç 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 aç. İyi izle, iyi izle, iyi izle. Bu Reis sen buradan çıkarsın. Ben hiç kendimi riske atmayayım. Bekliyorum. Tamam. Ne oldu? Olmadı mı? Bak yani belli böyle olacağı. Böyle olacağı belli. Gel. Tamam. Bu şampiyon ya. Şampiyona da şekerdi. Ay, yapacağım lan onu. Ya Allah. Bismillah. Hayır ya. Yapma oğlum. Dur bir dakika dur. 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 Allah seni kahretmesin. Dur. Geri çekil. Geri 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 geri. Gel buraya. Gel. Hı. Hı. Şöyle seni alayım. Tamam. Maksat gel buraya. Vur. Vur. Ay vurma bana. Vurma bana. Dur reis. Yeminle var ya. Bu Uranüs. <laughs> Yani adama beş kişi girse yine alamazlar. Atlas'a bak. Adam sıfır on oynuyor. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Allah kahretmesin seni. Flash attı lan. Hiç beklemiyordum lan. Hiç beklemiyordum. Şuraya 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 gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Şuraya şey yapacak. Allah seni kahretmesin. Sen de ikide bir gelip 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 şey yapıyorsun ya. An oğlum. Bitti bitti maç bitti hadi bitti. İşte. Mükemmel bir maç. Çok iyi yönlendirdim oyunu. Ben M V P olur muyum acaba? Ee, M V P ben. Ne alakası var? Ne alakası var? Yani oyun, ben bir şey demek istemiyorum sana. Gerçekten de. Tamam Uranüs. İyi, hoş, güzel de. Skor bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.